Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Rektifiyecimiz geldi. Şimdi blok yüzeyini kontrol ediyor.
Blok taşlanması lazım. Normalde üçüncü gözün gömleği buradan su vermiş. Yani yüzeysel sıkıntı var.
Evet.
Artı kapağa bakacağım.
Tamam.
Eğer ki çok yamukluk varsa kapak değişebilir. Ha, kurtarabilirsek kapağı yapacağız. Ama lakin motorun taşlanması lazım.
Üst tarafın blok yüzeyinin taşlanması gerekiyor.
Ha. Evet, üçüncü gözün gömlek su almış zaten belli bariz bir şekilde. Normalde dört dörtlük bir şey isterse rektifiye olması lazım. Ha, adamın durumu yok diyorsun. Yüzeyini taşlarız, kapağını da yaparız. Ama kapak seviyesi kurtarırsa yaparız.
Anladım ustam.
Kurtarmasa değişebiliriz yani. Onun bilginiz olsun. Tamam mı?
Tamam ustam. Müşterimize görüşeceğiz.
Evet, üzerinizde görüşün.
Taleplerine göre artık.
Bunlar Opel'ler genelde sıkıntılı motorlar. Bak şuna bak, bu parlak biraz. Bu bayağı solmuş, buralmış.
Oo. Evet.
Bu yanık hatta. Şu dipte sararma var abi.
Bunun sekmeden nasıl olduğunu bilemiyoruz abi.
Bak bak. Hayır bak şey öyle görüyor musun? Bak sekme. Sekme görüyor.
Karıncalamış artık ya.
Tabii canım ganjlanmış o. O yani bu şey yapmaz motor.
Ya bunu rektifiye gerekiyor normalde.
Tabii tabii. Bak zaten seviyeler düşmüş bak.
Tamam, sen bir görüş kardeşim.
Seviye görüyor musun? Bak şuna bak şu. Şu görüyor musun?
Abi o bak ortada bir şey yok abi bak. Aha buradan yapmış, böyle vermiş.
Fatura yapmış bak. Hani.
Yüzeyinden doğru, anladın mı? Kapak da bozuk, blok da bozulmuş.
Gömleği çekmiş yukarı abi.
Ha abi görürsün. Ben gidiyorum o zaman.
1 Ağustos Perşembe gününden herkese merhaba arkadaşlar. Saatimiz 08:46. Rektifiyecimize geldik. Şimdi motoru dağıtıp motorun içerisi nasıl, piston, gömlek durumu nasıl hep birlikte öğreneceğiz. Müşterimiz bu kadar masraf yapmışken altı da yapalım dedi. Kendisine bilgi vereceğiz. Normalde cumartesi günü kendisi Hatay'a dönmesi gerekiyordu. O yüzden ustam acil olsun, ben gerekirse orada yaptırırım falan dedi ama işler bu şekilde uzadığı için de yapmışken yapalım dedi yani kısacası. Şimdi motorun son durumunu rektifiyeci ustamızdan öğreneceğiz. Ustamız krankın iyi olduğunu söyledi.
Neyse. Tamam. Hatta arkadaşlar ben bunu ayarlarım.
Ya yağlanması gerekiyor mu oradan?
Yok.
Ha?
Yok.
Tamam, ben bunu ayarlarım. Sıkıntı yok kardeşim.
Tamam, bir polisaj yaparsın.
Aynen, temizlerim bunu.
Tamam. Şimdi piston kontrolü yapılacak.
Bu araçlar genelde sekmen kanalı kırabiliyor.
Tamam.
Şu anda bunda bir şey yok ama diğerlerine bakacağız. Motoruna bakalım. Motorun orijinal. Motor orijinal. Tamam mı? Motor orijinal olduğu için bunu rektifiye yapmamız lazım.
En doğrusu bu oldu. Vallahi bizim de içimiz rahatladı.
0.50 hatta hararet yapmış. Görüyor musun? Krepajdan dolayı şamar yapmış.
Evet, şamarlama yapmış.
Sonra zarar vermiş yani. Yani
Krepaj yapmış arkadaşlar. Yanak vurmuş yani.
aynen bak görüyor musun? Sarmaya yaklaşmış yani. Bu da ne demektir?
Evet.
Şamarlama yapar. Çalıştığı zaman soğurken şamarlama yapar. Isındığı zaman keser ama son yeni takılması gerekiyor. Yeni dediğimiz zaman da motorun rektifiye olması gerekiyor. Yani gömlekleri taşıyacağız. Blok taşlanacak. Kapak değişmesi gerekiyor. Kapakta çürükler var. Artı aşırı bir hararet gördüğü için kapak seviyesini taşıdığımız zaman kapak daralma yapıyor.
Evet.
Ama normalde yaparız ama garantisi olmuyor. Çünkü yan modası ne kadar daralırsa araba hararet yapmaya meyillidir. Yani bunu rektifiye yapacağız bu Opel motorunu.
Tamam ustam.
4 ile olacak. Yazdığım markaları alacaksınız. Bir sıkıntı olmayacak Allah'ın izniyle.
Evet. Tamam ustam.
Olay bu.
Tamamdır. Gömlekleri taşıyacağız.
Gömlekleri taşıyacağız. Gömlekleri taşıyacağız.
Gömlek çakımına gerek yok.
Yok.
Tamam. Tamam, durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi parçaların tedariğini sağlayacağım ve getireceğim. Ustalarımız da yine hızlı bir şekilde toparlayacak. Şu anda yağlama fıskiyeleri sökülüyor. Şu parçalar yağlama fıskiyesi. Gördüğünüz gibi piston, piston kolları, ana yatak, kol yatak her biri çıktı. Son olarak yağlama fıskiyeleri de yerinden ayrılıyor. Motorun dağıtım işlemi bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi blok da yıkamaya giriyor. Motor honlama işlemine geçtik. Gömleklerin rektifiye işlemi yapıldı. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvama geldi. Şimdi %0,5 oranındaki değer aralığını honlama işlemiyle tamamlayacağız. Bu sayede pürüzsüz olacak. Bakın normalde bu şekilde yapılmış gömlek ise bu şekilde ufaktan çizgili gibi olması gereken bu. Önce bu şekilde blok rektifiye oluyor. Daha sonra honlamaya geçiyor. Honlama işleminin son aşamasındayız. Şimdi keçe ile gömleklerin pürüzsüzlüğünü alacağız.
Birinci göz honlandı. Bakın normalde bu şekilde mat olması gerekiyor. Diğer göze bakarsanız bu parlak. Pürüzsüz de alınınca bu şekilde oluyor. Şimdi blok taşlama kısmına geldik. Blok yüzeyi taşlanacak. Ayarlamalar gerçekleştiriliyor. Şimdi %5'lik bir değerde taşlanacak. Motor rektifiye parçalarımız geldi. Piston sekman, ana yatak, kol yatak. Şunu da belirtmek isterim. Pistonların tepe sekmanı çelik arkadaşlar. Turbolu olduğu için bu araçlarda çelik olması gerekiyor. Bakın şu üstteki parlaklığı görüyor musunuz? Şu kısım.
Evet. Tamam. Doğru.
Ana yatak ve kol yatak.
Olacak yağlama cetveli.
Yağlama fıskiyeleri her biri takım olarak değiştiriliyor. Yataklar piston kollarına takılacak. Ambalajından çıkartıyoruz. Bu da piston kolu. Önce temizliyoruz. İki tarafı da. Yüzey taşlama işlemi bitti. Aşırı bir atıklık olmadığı için tek seferde %5 ile kurtardık arkadaşlar. Blok yüzeyi taşlanmış hali bu şekilde. Eski ve yeni yağlama fıskiyeleri bu şekilde. Blok tekrar yıkamaya girmeden önce temizleniyor. Piston koluna piston montajı gerçekleştiriliyor. Şimdi ana yatak montajı başladı.
Kaçmış bilmiyorum. Bilmiyorum. Aklına vuruyor buradan. Bunu sen ilaçlıyorsun en son, biliyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi ben bu toplarım kapağını
Tekrar motor yıkandı. Yağ kanalı ve su kanalı her tarafından bu şekilde suyla pislikler akıtılıyor. Son olarak mazotla da temizleniyor. Bunun nedeni de gömleklerin içerisinde paslanma gerçekleşmesin diye. Blok yüzeyine ana yataklar takıldı. Yağ fıskiyelerinin montajı gerçekleştiriliyor. Şimdi krank polisaj işlemine geçiyoruz. Krank yüzeyi kurtaran araçlarda polisaj yapılıyor arkadaşlar. Nasıl yapıldığını şimdi hep beraber izleyeceğiz.
Son dokunuşlar. Arka krank keçe yatağı temizlendi. Krank montajı başladı.
Yağ boş Yağ boş tamam, sıkıntı yok.
Kontrollerini yaptı.
Allah'ın izniyle.
Yüzeyi tekrar yağladı. Bu arada mutlaka şu kısımları sıvı contayla doldurmak gerekiyor. Aksi takdirde buradan yağ kaçağı yapıyor. Ondan sonra usta benim şanzımanın oradan yağ kaçırıyor. Arka krank keçesini değiştirseniz bile buraya sıvı conta sürülmediği sürece yine de kaçak yapar arkadaşlar. Dolması gerekiyor. Kimi ustalar pamukla birlikte dolduruyor. Kimisi sadece buraya özel plastiklerini sokup o şekilde yapıyor veya direkt sıvı conta. Ana yatak sabitleme cıvatalarını ustamız şimdi 8 kilogram olarak torklayacak. Kol yataklar ise 5-5,5 kilogram arasında oluyor arkadaşlar. Bu şekilde çat çat sesi duyduğunuzda işlem tamam. Son olarak yataklardaki boşluk oranına bakılıyor. Daha sonra piston montajı gerçekleştirilecek.
Hepsi aynı.
Tüm hepsinin ayarlaması gerçekleştirildi. Herhangi bir problem yok.
Takmadan önce yağladık. Sekman kanalları ayarlanıyor.
Birini buraya veriyoruz, birini karşı tarafa veriyoruz.
Tamam. Tüm pistonlara aynı işlem uygulanacak. 1 ve 4. piston takıldı. Toklaması da yapıldı. Son kontrollerde yapıldı. Şu an motor tamam. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.